I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.
Hey canım, hiç evleneceğimizi düşünüyor musun? Biz kardeşiz geri zekalı.
I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.
Hey canım, hiç evleneceğimizi düşünüyor musun? Biz kardeşiz geri zekalı.
I love
Bayılıyorum böyle. Bayılıyorum böyle oyun.
iPhone için yeni Airbag fonksiyonlu kılıf geliştirildi. Artık telefonlarınız yere düştüğünde hasar görmeyecek. iPhone için yeni Airbag fonksiyonlu kılıf geliştirildi. Artık telefonlarınız yere düştüğünde hasar görmeyecek. iPhone için yeni Airbag
Can you find them?